Merhaba arkadaşlar, ben Emrah.
Ben Mehmet.
Ee, ben Me- Mehmet'in... <laughs> Hanımlar beyler, videomuza hoş geldiniz. Ben Emrah.
Ben Mehmet.
Ben Mehmet'in kuzeniyim. Bu videoda yer almak istedim. O da kabul etti. Tekrar teşekkür ediyorum Mehmet'e burada.
Kanka estağfurullah.
Ee, sözün devamını Mehmet'e bırakayım.
<laughs> Ne yapacağımızdan bahset istersen.
<laughs> Ee, bu videomuzda tekerleme söyleyeceğiz. Daha doğrusu bir meydan okumaya karşı cevap vermiş olacağız.
Evet, Asena Ermiş'in bana meydan okuma videosu var. Şuraya tıklayarak onu da izleyebilirsiniz. Ee, bana meydan okumuş. Biliyorsunuz ben başarılıyım bu konularda. Bakalım ne kadar kaybetmişim o yeteneğimi ya da ne kadar daha iyi geliştirmişim kendimi göreceğiz. Emrah da bana eşlik edecek. Buyurun izleyelim.
Şimdi de isterseniz tekerlemelere başlayabiliriz. Ama ondan önce ilk önce kurallardan bahsedelim.
Kurallardan bahsedelim. beş tane tekerleme söyleyeceğiz arkadaşlar. Ee, yanılma şansımız iki defa.
Evet.
Ee, onun dışında başka bir şey yok.
Evet. O zaman başlayalım mı küçükten?
Başlayalım bakalım.
Sen mi ben mi?
Sen.
Olduğu zaman. Küçükten başlayalım. <laughs>
<laughs>
Hakkı hakkının hakkını yemiş, hakkı hakkıdan hakkını istemiş, hakkı hakkını vermemiş.
Oğlum bu tekerleme değil ki. Oğlum <laughs> hızlı oku lan. Bu ne böyle?
<laughs> Tamam, başlıyorum o zaman. Hakkı hakkının hakkını yemiş, hakkı hakkıdan hakkını istemiş, hakkı hakkını vermeyince hakkı da hakkının hakkından gelmiş.
Uuu.
Oo.
Ben buna alça alkış tutarım yani.
Ben de o zaman telefonu sana doğru uzatıyorum.
Hakkılı şey mi okuyacağız?
Aynen.
Hakkı hakkının hakkını yemiş, hakkı hakkıdan hakkını istemiş, hakkı hakkını hakkına vermeyince hakkı hakkıdan hakkının gelmiş. Olmadı galiba bu ya.
Bana da bir son bir şey olmadı gibi geldi o iş.
Oğlum hep hakkı hakkı karıştı gitti. Bir daha okuyayım ben bunu, dur. Hakkı hakkının hakkını yemiş, hakkı hakkının hakkını istemiş, hakkı hakkını hakkına vermeyince hakkı hakkının hakkından gelmiş.
Başla abi. Güzeldi.
Bu oldu mu lan?
De.
Fazla hakkı kullandım gibi ya. <laughs> Şimdi bilemiyorum, bohta çıkamıyor ama.
Ben de çok güvenemiyorum ama idare eder gibi duruyordu.
Yani bu oldu zaten ya, bunun üstesinden gelinir yani.
Ya kabul ederiz yani.
İkiye geç hadi.
İkiye geçiyorum. O zaman küçük oynuyorum. Yavaş yavaş.
Oyna abi, küçük oyna.
O bir kap, şu bir kap, bu bir kap.
Olmadı. <laughs>
Rezil olmak istemiyorum. Tamam o zaman.
Hızlı oku oğlum, bu tekerleme de.
O bir kap, şu bir kap, bu bir kap.
<laughs> Gene olmadı. Hadi bir kere daha oku.
<laughs> Son, iki, üç, dört.
Bir dakika bir dakika. Bak ilk baş yavaş de bir içinden. O pick up, bu pick up, şu pick up de.
Dedim mi?
Dedim.
Ulan ne kadar içinden dedin ya.
O pikap, şu pikap, bu pikap.
Oku şimdi.
O pikap, şu pikap, bu pikap.
Kanka.
Bu şu sonucu söylemiyor mu?
Aynen.
O pikap, bu pikap, şu pikap.
Hızlı oku.
O pikap, bu pikap, şu pikap.
Biraz daha hızlı.
O pikap, şu pikap, bu pikap.
Hızlı ama.
<laughs> O pikap, bu pikap, şu pikap.
Yürü be.
Güzeldi bence.
Kabul etsin mi?
Artık etsinler ya.
ikide iki yaptı Emrah. Bakalım biz kaçta kaç yapacağız. Ben bu o pick up, bu pick up, şu pick up'ı daha önceden de söylemiştim zaten ama. O pick up, bu pick up, şu pick up.
Bence güzeldi.
Eyvallah kanka. Vallahi.
O zaman daha büyüğüne yürüyorum.
Git abi git. Büyüt artık yavaş yavaş.
Evet, rezil olacak bir videonun devamına başlıyoruz şimdi de. Bir tarlaya kemeken ekmişler, iki kürkü yırtık kel kör kirpi adadanmış. Biri erkek kürkü kirpi yırtık kel kör kirpi, öteki dişi kürkü yırtık kel kör kirpi kürkü yırtık erkek kel kör kirpinin yırtık.
Bir tarlaya kemeken ekmişler. İki kelkör kirpi dadanmış. Dadanmış ki adam ne demiş? Kelkör kirpiler var ya. Oho. Adam demiş sen buraya demiş niye kemeken ekiyorsun demiş.
Demiş.
Adama res çekmiş bizim kirpiler. Oho.
Baktı olmuyor.
Hadi lan gari.
Bir birinci birinci buluşta bir inci gibi birbirlerine bağlayıp perpele berberi bastır bastırpacak <laughs> Bedriyle beraber <laughs> Bursa bağrıyla parasız gider.
Geç kanka geç, baştan oku.
Bu pa- Tamam o zaman tekrar başlıyorum. Bir, bir pirinci birinci buluşta bir inci gibi birbirlerine bağlayıp perlepe berberi pastırpacak Bedri ile beraber Bursa boğazına parasız giden bu paytak budala babası Topal Badi ben biberli bir parpara yedi.
Çok yavaşsın ama ya.
Okumuyor ki.
Gene de ver bakayım başını bak.
Okusana.
Sıra bende şimdi ha, öyle mi?
Aynen öyle.
Bir pirinci birinci buluşta birinci gibi birbirlerine bağlayıp perlepe berberi bastıracak be ba bas, bastıracak dedik lan, bastı bacak diyor ama.
Herhalde olmadı. <laughs> Bastıracak Bedri değil miydi?
He, öyle de ben bastıracak diyordum. Bir pirinci birinci buluşta birinci gibi birbirine bağlayıp perlepe berberi bastı bacak Bedri ile beraber Bursa Boğazı'na e, parasız giden bu <laughs> paytak
<laughs> Yine olmadı herhalde. Son bir kez daha denersin herhalde.
Yok be abi, gerek yok yani şimdi hakka girmek. Kartal Dalkar, onu söyleyeceksin şimdi.
Hmm, söyleyeyim.
Kartal.
Kartal karkar, dal sarkar, dal karkar, kartal sarkar.
Biraz daha hızlı söyleyeceğim <laughs> lan böyle.
Tamam başlıyorum. Kartal kalkar, dal sarkar, dal sarkar, kaltar kalkar.
Kalkar. <laughs>
<laughs> Kartal.
Bak kanka onun doğrusu şu. Kartal kalkar, dal sarkar, dal sarkar, kartal kalkar. Tamam mı?
Hızlıca söyle abi.
Kartal sarkar, dal kalkar, dal kalkar, sarkar sarkar. <laughs> Kartal karkar, dal sarkar, dal sarkar, karkar kar.
Doğrusu şöyle miydi abi? Da- dal karkal.
Olmuyor ya.
Tamam, vazgeçtim.
Söyle söyle söyle.
<laughs> Dal karkal sa- Olmadı. <laughs>
Söyle lan.
Kartal karkar, dal sarkar, dal karkar, sa- yani kartal karkar, kar, kal kürük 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 merkürü.
Tamam tamam dur bekle tamam. Berabere kaldık galiba biz bu durumdan memnun olmasak da pek yani birinci olmayı isterdik ama gel gelelim ki iki iki galiba berabere kaldık. Ee, onun dışında videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka söyleyeceğimiz bir şey var mı?
Vallahi kendilerine iyi baksın. Bu videoda yer aldığım için tekrar Mehmet'e teşekkür ediyorum.
Estağfurullah canım, her zaman sana kapımız açık da bunlar videodan sonra konuşalım yani milletin vaktinden çalmayalım.
Aynen. Tekrar özür dileriz o zaman. Ve ayrıca sözü kestim ama hayırlı Ramazanlar diyeyim diyecektim bitmeden.
Onun ha buyur. Yok yok. Ha aynen söyleyelim ya. Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin.
Etsin.
Onun dışında ben buradan yani biz buradan birisine meydan okumuyoruz. Üstüne alınan birisi video çekebilir ama. Ee, onun dışında son olarak söylemek istediğimiz mobil uygulamamız çıktı. Google Play Store'a HalicMehmet yazarak ulaşabilirsiniz. Takip ettiğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.